Arkadaşlar şimdi canımız sıkıldı, bir daha video çekiyoruz.
Demeyecek misin Selen'i?
Ne?
Demeyecek misin Selen'i?
Evet. Girişimde
Evet Poyraz, ne yapıyoruz bugün?
Vlog yapıyoruz. Vlog da yapmıyoruz. Geziyoruz. Yine ikinci part. Part 2. Lan fare burada mıydı?
Lan fare biraz daha ilerideydi.
Ya şuradaydı.
Fare buraya nasıl geldi?
Kim sürükledi acaba?
Aynı şekilde duruyor. Nasıl kedi süreklisin ama buraya kedi bile gelmedi.
Oğlum suyu bile hala burada. Suyu bile oradaydı daha demin bak.
Gel. Araba geliyor.
Oğlum direkt. Oğlum fare nasıl?
Ay araba geçecek üzerimize.
Ay farenin üzerinden araba geçecek. Burayı gösteremem.
Geçmedi. Ay!
Ay.
Bütün sinekler üzerimize geldi. Bok gibi.
Oğlum bu şuradaydı ya. Bak tam buradaydı.
Kamerayı ben tutayım mı? Hani ya hem seni göster.
Oğlum buradaydı valla.
Buradaydı arkadaş.
Bak izi bile var şurada.
Arkadaşlar biz daha demin insanların kapısını çaldık.
Yo çalmadık.
Ya yalan atma lan. Of çok güzel köfte koktu.
Ne çok ses şey koktu ya.
Oğlum o değil de fare nasıl oraya gel?
Fare kokuyor.
Hakikaten fare kokuyor da işte o nasıl geldi?
Ay kanka harbiden bak tam şuradaydı hala bak. Bak gel bir gel bir gel bir.
Bak arkadaşlar hatta şurada.
Bakın arkadaşlar bak tam burada. Buradaydı tam buradaydı.
Hatta boku bile var. Nereden bilelim biz işte sana soruyoruz.
Evet, sinek var. Gösterme gösterme.
Arkadaşlar zaten bunun üzerinden araba geçti.
Sarı dolar falan yok. Bekle kan falan gözüküyor. Çekme onu.
Daha demin araba üzerinden geçti.
Evet.
Bütün sinekler üzerimize.
Sinekler bütün üstümüze geldi. Arılar ne varsa.
Bu arada iğrenmeyin ha. Var ya.
Ne?
Bir şey yok sana demedim.
Sen inanmayın mı dedin?
Hayır. İğrenmeyin dedim.
Evet, bence iğrenebilirler.
O zaman videoyu izlemeyin lan. Allah Allah.
Oğlum çok güzel. Oğlum o fare ayaklandı. Acaba bir tane daha mı fare öldü?
Oğlum paranormal olaylar yaşanıyor lan. Kulaklığım kötü ses geliyor. Sana da geliyor mu?
Sanki şuradan ses geliyor bu arada.
Gidek bakak kanka.
Yolunu çek. Beni çek.
Sen geç. Ben kameramanım arkadaşlar. 100 abone olana kadar ben kameramanım.
Hatta yüzünü de göstereceğiz. 100 abone olsun.
Evet. Canlı yayın açacaktık ama canlı yayın Ne oldu?
Sesi duydun mu?
Hayır.
Kayıtta mısın?
Evet.
Arkadaşlar siz duydunuz mu? Durdursana bir.
Bir dakika arkadaşlar, biz tekrar açacağız. Dur. Heh. Evet arkadaşlar, biz tekrardan geldik.
Biz tekrar geldik.
Bir çığlık sesleri geliyor.
Evet, halen şöyle ses gelince biz de şeyi kamerayı açalım dedik.
Evet.
Oğlum bir şey yapmasınlar bize. Bizi deşerler o.
Onun. Lan.
Ne oldu?
Biri bakıyordu oradan lan.
Nereden?
Şu.
Oha kayıcı bak uzakta.
Ne?
Oğlum kamerada görünüyor mu?
Kanka araba gel. No.
Kamerada görünmüyor ya. Siyah bir yüz gibi.
Evet, ben de ondan bahsediyorum.
Dişi de beyaz gözü bembeyaz.
Arkadaşlar çok korkuyorsanız yani videodan bu videoyu biraz şey yapın, atlatın.
Oğlum boş ver, beni çek, beni çek, beni çek.
Okay.
Oğlum biz şey gezme yapacaktık.
Gezme videosu yapacaktık. Paranormal olaylar yaşanıyor şu anda.
Oğlum bir şey olmasın?
Bir dakika arkadaşlar, tekrar geleceğiz.
Hadi git inşallah.
Yemin et.
Bu paranormal olay. Hadi git çal. Hadi çekiyorum. O zil çalana kadar bu arada o fare olayı neydi ya? Hala gidiyor o da. Bir şey olmasın oğlum. Paranormal olay falan oldu. Çaldı mı acaba? Bakalım. Ben bir yanına gidip geliyorum. Baby. Arkadaşlar kayboldu çocuk. Yolumda falan da yok. Hiçbir yerde yok mu? Burada da değil. Oğlum yok. Nereye gitti? Yok. Cidden yok. Şuraya bakacağım. Neydi o? Birisi çağırıyor beni.
Yardım etsene.
Aa Özgü burada. O Özgü ne oldu?
Ayağım acıyor.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Yani biri var peşimde, burktu ayağım.
Kaçarken mi?
Aha. Hani zil çaldı.
Hı?
Oradan giderken oldu. Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Bekle bir. Kim yaptı? Nerede yaptı?
Kanka artık yüzümü göster ya, dayanamayacağım.
Vallahi de.
Vallahi.
Gösteriyorum.
Oğlum yemin ediyorum. Oo.
Yürümeye çalışmıyor. Basmayı dene. Tamam. Arkadaşlar şimdi yine biz şimdi gerçek ismini söyleyeyim mi?
Hı?
Gerçek ismini.
Onu bari 100 abonede söyle.
Tamam, onu 100 abone Özge şimdi gitti eve. Buz tuttu geldi. Yani
Şu an biraz daha iyi.
evet, yürüyebiliyor artık biraz.
Biraz göstersene ayağımın durumunu. Şöyle yürüyorum.
Onu bunu boş ver de fare yine yerini değiştirmiş.
Ya hocam ya. Bir göstersen nasıl yürüyebiliyor.
Oğlum.
Böyle anca. Ayağım acıyor lan.
Bak bence ben hiç kimse inanmıyor şu anda. Bence hiç kimse inanmıyor.
Arkadaşlar bu video kısmen gerçektir.
Oğlum fare yine yer değiştirmiş daha.
<laughs> Farenin üzerinde arılar var. Ben tutacağım.
Bak kendini de şey.
Biraz artık hızlı
Oğlum bu kilidi ben kırarım ki.
kırar cidden. Bu bir sürü kilit kırmıştır ha.
Oğlum ben bir tekme atarım kırarım ki. Bir de dışarıdan kilit yapmışlar ya. Sanki bu açılmıyor.
Kanka gel.
Aa, Almancı var ya, zenginler. Tatile çıkıyor. Onun da iki tane arabası var ya.
Bir dakika. Arkadaşlar Poyraz'ı bekliyoruz. Poyraz su içmeye gitti. O ne lan? Poyraz? Neredesin lan? Bir dakika, ben Poyraz'ı bulmam gerekiyor. Poyraz'ı bulmaya çalışıyoruz. Poyraz? Sen miydin lan o çığlık atan?
Ay ben su içmeye gittim. Nerede çığlık geldi ki?
Şuradan çığlık geldi, aynı senin sesin.
Bir kartta var mı o çığlık sesi?
Evet var, istersen gel bakak.
Birazdan bakalım.
Ama o çığlık sesi sanki gerçek çığlık sesi gibi değil.
Kimin çığlık sesi geliyor olabilir?
Bilmiyorum ki, sanki biri oyundan yapmış gibiydi. Arkadaşlar bu arada şey yaptığımız, bu yaşadığımız olaylar gerçektir.
Bence birisi bize şaka yapıyor.
Oğlum gerçekten bu arada gerçek. Beni çeksene. Nereden çekiyorsun? Aşağıdan mı? Oradan mı?
Yok kanka. Üstten geliyordu. Üst mahalleden şuradan.
Oradan mı?
Evet.
Bakalım mı?
Bir dakika.
Beni çeksene belki de.
Heh. Benim ayağım hala acıyor.
Tamam sen orada kal, beni izleme.
Ya ben sizinle video çekemeyecek miyim? Sen mi? Nereye gidiyor bu salak? Hı. Tamam. Ay, ay, ay. Ne? Arkadaş
Harbiden bu arada. Gel.
çığlıkımızdır lan.
Ağlama ses geliyor. Peki gözükmeyelim. Ay çok pis ses geliyor. Arkadaşlar bu arada yemin ederim şu anda bu ironi değil. Hiçbir şey ironi değil.
Evet.
Oğlum cidden bakın bize bakın. Biz falan çığlık yapıyor muyuz? Oha cidden geliyor. Bak cidden arkadaşlar. Ya birisi arıyor. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar konuştum. Konuşmadım. Videoda olduğumuz için birazcık kapattım.
Ama bir şey olmaz zaten. Önemli bir şey değil.
Bak bu ağlama sesleri ironi ise annem Kürt olsun, ben Kürt olayım, ben Afgan kaçı olayım. Belki şuradan hiçbir şey olmamış gibi yaşarım.
Bu arada sana bir şey olmadı değil mi daha demin?
Ben su içmeyeyim. Benim gizli gizli şuradan geçeyim.
Ay.
Ki çok pis kavga var bu arada o evde. Çok pis kavga var.
Ha.
Oğlum hala çığlık sesleri geliyor burada.
Bu arada video sahte diyorsanız yani yanılıyorsunuz. Sahte derken yani o her şey işbirliği falan diyorsunuz. Yani öyle bir şey yok. Biz sadece şey videosu çekiyoruz.
Ya şu an ikimiz varız zaten mahallede. Daha demin bir tane arkadaşım geçti. O da bir tane. Şey eve gitti o da ya. Oğlum, evet.
Karşıdan gelmişler herhalde.
Yaprağa basmışım.
Kaydı durdur ya. Bir soluklanın tekrar başlayalım.
Evet. Biz bir soluklanalım.
Bir dakika.
Arkadaşlar Özgü evine gitti. Oha. Ne yapıyor orada? Fare ince. Özgü oraya gitti. Özgü? Şurada kediyi dövüyorlar galiba.
Sen neredeydin lan?
Ben evden çıktım şimdi. İyi de sen eve gitmemiş miydin?
Biraz çıkasım geldi.
Tamam birazdan gideriz.
Ne dediydin sen? Kedi.
Kediyi dövüyorlar.
Dur dur bir. Dur dur bir.
Bekle durdurmayacağım.
Dur dur.
Bekle durdurmaya gerek yok. Kanki dövdüğü kediler şurada da full etraf kan olduğu için gösteremem. Göstersem de sansür koymayı bilmiyorum ben.
Başka yaptılar mı? Bir dakika.
Ne? Ne dedin?
Dur. Ya bir kapat artık.
Başka ne yapmışlar? Başka?
Kanka senin ben. Dur devam etme. Kapatma.
Arkadaşlar Özgü evine gidiyor.
Kapatma ya.
Ya hayır ya. Benim buna yüreğim yetmez valla. Part 2 gelsin mi? Oğlum.
Part 2 gelsin.
Oğlum bu sefer
Ama anca 11 gün sonra.
hayır. En az 2 gün sonra en az.
Hayır.
En az yarın.
Neden? Çünkü biz Trabzon'a gideceğiz.
He, siz Trabzon'a gidiyorsunuz evet.
10 gün kalacağız. 11 veya 12 gün sonra. Tamam.
Hı hı. Hadi bye bye.
Bence son anımızı çekelim. Umurumda değil şu an. Hadi gel.
Tamam.
Neredeydi o? Nerede?
Ben yok şurada kanal var işte. Gösteremem.
Bu neydi lan? Ben onu şey zannettim, yaprak.
O ne? Neymiş ki o?
Ha şey. Hadi gel.
Tam bak şu, hani şu ev var ya.
Lan kedi o. Her yer kan içinde. Ay ben bakamayacağım.
Bekle bekle ben de baksam bile gösteremeyeceğim. Bekleyin. Kamera nerede?
Kanka hayır hayır hayır. Gösterme. Arkadaşlar bence part 2 12 gün sonra gelsin. O zaman videoya devam ederiz.
Oğlum.
Sen açıklamaya yaz ki paranormal olaylar yaşadık.
Harbiden videodayız.
Part 1, part 2 gelecek yaz, tamam mı?
Zaten öyle alacağım da oğlum. O fare nasıl yerini hareket ettirdi ya?
Evet işte arkadaşlar biz de onu anlamadık.
Bir de çığlık sesleri falan diyorsun sen.
Fare.
Bence o çok gerçek değil.
Evet.
Çığlık ses duyduğundan çok emin değilim ben.
Ama o alttaki gerçek bence.
Nerede?
O alttan çığlık sesler vardı ya. Böyle siyah yüzü var. Bence o gerçek.
Ha, evet. Senin ayağın iyi mi şu an?
Biraz işte.
Tamam arkadaşlar, bugünlük değil de bugünlük evet, bugünlük bu kadardı.
Bugünlük bu kadardı. 12 gün sonra video tamam.
11 olsun, 11.
11 gün sonra videonun part 2'si gelecek. Abone olup ve like atın. Abone olursanız videoyu görürsünüz zaten. Takipte kalın. Bay bay.